Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla Ronaldo Yiğit 10'la maç yapacağız. Karşı karşıya. Şimdi ilk olarak kuralları söylüyorum. Hatta şeylerden de bahsedeceğim. Kaç gündür video falan da atmıyordum. Onlardan da bahsedeceğim. İlk olarak söylediğim şey, videolar atmamam sebebi tatildeydim. Daha yeni geldim. Bir ay önce falan geldim. Bir ay niye video atmadın dersen bilmiyorum. Ama şey derseniz mesela videonda iyisi gelir mi? Al size iyi. İnternetimiz bile yoktu. Gidip aldık geldik. Şimdi maça geçeceğiz. Hazır verirse. Hazır verildi. Şimdi maça geçeceğiz. Kadro kurulduktan sonra size haber verilecek. Arkadaşlar burada face to face olsun dedim. Bakın Neymar vs Ronaldo. Şimdi ileriye bastık. Tabii benim kadrom böyle. Babanız işi yaptı. En kötü oyuncum Ruben Dias'la Ederson. Gareth Bale'im var 150'lik, 105'lik Shevchenko, 103'lük Neymar, 102'lik Sneijder, 101'lik Kante, Scholes'um var 103'lük. Ondan sonra bu kim? Bilmiyorum. Kel adam. Tony Adams, Ruben Dias, Belotti ve Ederson. Kadromun değeri 3170. Şimdi başladık. Geldik. Ne zamandır maç gelmiyor diyordunuz. Geldi. Şimdi arkadaşımın ne güzel bir şey yapacağım. Şişireceğim falan yapacağım. Bunlar gelsin, haber verilecek. Ve maç başladı. Shevchenko başlattı. Arkalaya Neymar. Neymar indiremedi. Sneijder. Sneijder ara pası. Shevchenko. Neymar. Neymar. Neymar ya. Nasıl kaçırırsın böyle şeyleri? Ayıp oluyor Neymar. Kardeşim ayıp oluyor. Şimdi orta açıldı. Neymar olmadı. Fark ettiyseniz Neymar, Lamine Yamal. Scholes aldım be. Aa, alamadım lan. Aldım. Gareth Bale. Scholes'a verdim. O yerden oynadık. Shevchenko olmadı ya. Şanslarına bak.
Aynen. Aynen. Biz de onları yedik. Neymar da Santos da Villa Junior. Neymar da Santos da Villa. Ah. Shevchenko'yu da geçmedi. Allah kahretsin. Şimdi Belatti kullan taçı. Hop Scholes. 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 Oldu. Shevchenko kare boş. Aha. Uzaklaştırdı ya. Şimdi Sneijder. Wesley Sneijder. Hatırlarsın onları. Hadi be. Hadi be. Scholes yine aldı. Hop Shevchenko. Gördün. Aa, adamın son müdahalelerine bak. Hadi ya. Hop. Aldım. Kante. Bert Sneijder. Scholes. Scholes yine geçmiyor paslar. Adamın defansı ne kadar kuvvetliyse. Kante. Bu sefer ben uzaklaştırayım dedim. Aferin Ederson. Ben artık Morales diyeceğim kardeşim.
Ederson Morales
değil, Merarson. Çok güzel ad. Merarson. Artık Ederson'un adı Merarson. Fenerbahçeler kızmasın. Scholes. Scholes verdi Bale. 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 Bale gidiyor. Bale. Bale verdi pasına. Ya geçmemesi çok normal. Shevchenko! Gol sevinci
gelir mi?
Herkese remix, babalar remix. Şimdi Shevchenko verdi N'Golo Kante'ye. Olmadı. Baskımız var be. Türk spikerler gibi yapayım mı? Baskımız var. Topu kaptık. Gareth Bale'e geçmedi. Baskımız var. Ön alanda. Türk spiker. Hop. Verdik. Aa, geçmiyorlar. Paslar geçmiyor harbi. Tony Adams. Aldı Sneijder. Sneijder verdi. Neymar, Neymar. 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 Dos Santos. Sneijder. Ya.
İlk yarıya bak, 1-0. İlk yarı daha ilk 1-0. Kadroyu hazırlayıp geliyoruz. Ve ikinci yarı
başlıyor.
Düdük çaldı. Başlattı Yiğit Baba. Tabi önünde de yani Panda Arda var. Geçilmek zordur. Şimdi hop. Baskımız var Ronaldo. Yes, Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale verdi. Shevchenko'ya geçmedi. Kaleciyi açtı Yiğit Baba. Şimdi Belatti ve Belatti gördü Shevchenko'yu. Shevchenko! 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 Şef şef oğlum.
Adamın önünde bile geçen at şef şef. Futbolun şefi.
Shevchenko. Berat indirdi. Ön alanda baskımız var. Hadi be. Belatti aldı be. Boyu kısa olmasına rağmen. Eline al. Ederson Moraes. Yo. Monares. Neymar Junior'da Santos'ta Villa Junior. Rafa Silva'nın ikiz kardeşi ya. Raf ya. Ben ses çıkartmıyorum çünkü çok kötü bir atak yiyoruz. Ya hayır. Hayır. Gol attı Yiğit Baba. Ronaldo. Sui. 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 İlk golümüzü yedik. Duygusal müzik gelemiyor. Burası kaliteli bir. Ya kafasına değer mi o? Bam. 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 Gareth Bale ya. Kontrol ne diyeyim? Oha! Ha gol. Gol. Yiğit evet gol. Görmediysen gol. Görmediysen kesin goldür Yiğit. Ama bu gol. Wow! Şans mı balımı dilimi. <laughs> Yiğit şansını yiyeyim ya. Benim şansım çok kritik yemin. Allah'tan kafa golüm. Ederson kafa golü atacaktı. Şimdi geldi. Messi topun başında. Messi. Hocam. Hocam.
Hocam o zaman Neymar, Santos, Villa'da. Neymar'da, Santos'ta, Silva'da, Villa Junior. Offside bayrağı. Morales verdi. Shevchenko. Shevchenko indirdi. Efsane bir pas. Neymar ya. Geçilmiyor ya. Geçilmiyor. Aldık ama. Aldık. Ön alanda baskımız var. Şimdi arka alanda oldu. Kötü. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hatta çok kötü. Hop. İndir yine. İndir. Git. Top uzaklaş bizden. Vurdum. Gareth Bale koş. Gareth Bale koş. Gareth Bale. Git. Gareth Bale koş dedik. Dur demedik. Neyse. Neymar. Neymar. Aa! Son dakika gol yemeyelim. Son dakika gol atalım. Yes! Ve düdük çaldı. Ve düdük çaldı. Maç sonucu 2-1. Online maç. Düt düt düt. Maç biter. Görüşürüz. Bye bye.